Aynada gördüğün gerçekten sen misin? Yoksa sen olduğunu sandığın başka biri mi? Eğer akıl sağlığı yerinde olmak ya da olmamak diye bir şey varsa bunu nasıl bilebiliriz? İşte bu soruların hepsine psikoloji tarihini belki de yeniden şekillendirmiş olan Rosenhan deneyi cevap veriyor. 1973 yılında Stanford Üniversitesi öğretim üyesi, aynı zamanda psikolog olan David Rosenhan 16 sayfalık bir makale yayınlıyor ve makalede kendisine ait Rosenhan deneyinden bahsediyor. Peki nedir bu Rosenhan deneyi? Eğer akıl sağlığı yerinde olmak ya da olmamak diye bir şey varsa bunu nasıl bilebiliriz sözünden yola çıkan Rosenhan, Amerika'nın 5 farklı eyaletinden 8 sahte hasta ayarlıyor. Rosenhan sahte hastalardan doktorlar şikayetlerini sorduklarında sadece sesler duyuyoruz demelerini istiyor. Ve deneye katılan hastalar akıl hastanesine gidip Rosenhan'ın onlara söylemiş olduğu sözleri doktora söylüyorlar. Sahte hastaların ifadeleri sebebiyle hepsi şizofren ya da manik depresif psikoz tanılarıyla hastaneye yatırılıyorlar. Ve yine Rosenhan sahte hastalara doktora gitmeden evvel şunu tembihlemeyi de ihmal etmiyor. Hastaneye yattıktan sonra normal davranmaya başlayın. Sahte hastalar yatıştan sonra normal davranmaya başlıyorlar. Ama bu sahte hastalar en erken 7, ortalama 19, en geç de 52 günde hastaneden taburcu olabiliyorlar. Rosenhan bu ilk deneyinin sonuçlarını yayınlıyor ve bütün Amerika'da yer yerinden oynuyor. Doktorlar ve akademisyenler kendi aralarında tartışmaya başlıyorlar. Sadece hastaların ifadeleriyle tanı koymak ne kadar doğru olabilir ki? Tabii iş bununla bitmiyor. Bu sefer hastane yönetimi Rosenhan'a meydan okuyarak biz doktorlarımıza öyle çok güveniriz ki bizde yanlış olmaz. Sen tekrar yolla bakalım sahte hastalarını diyorlar. Rosenhan da emriniz başım üstüne. Hastaneye 3 ay boyunca sahte hasta yollayacağım diyerek düelloda yerini alıyor. 3 ay boyunca hastaneye müracaat eden 193 hastanın 41'i yalancı hasta olarak tespit ediliyor. Ve doktorlar bu hastalar için akıl sağlıkları kesinlikle yerindedir ifadesini kullanıyorlar. Ama olay şu ki sevgili izleyenler, Rosenhan hastaneye 3 ay boyunca tek bir hasta bile yollamıyor ve kazanan yine Rosenhan oluyor. Peki bu deney neleri değiştiriyor? Akıl hastalıklarının tanı ve istatistik kitabı yeniden düzenleniyor. Mahkemelerde jüri seçimlerinde psikolojiden yararlanılmasına öncü oluyor. Ve Rosenhan, psikiyatrinin bugünkü standartlara ulaşmasında başlıca dönüm noktalarından biri olarak kabul ediliyor. Ne diyelim? Bilim deneme yanılma yöntemiyle böyle böyle gelişiyor. Son olarak şu an televizyonunuzdan gelen çınlama sesini duyabiliyor musunuz? Yoksa sesler tamamen hayal ürünü mü? Karar sizin.